Alan dışı pozisyon deneyecekler. Bu sahneden sonra anca bunu oynayabilirsin. İki oyuncu Sanhok'ta kısıtlısın. World of Wonders'ın da Sanhok performansı gerçekten kötüymüş yani. Bayağı. Ben şu an gördüm.
Evet.
Belli ki üzerine çalışılması lazım.
Evet.
Yani 0.67 kill ortalaması.
Supermassive Blaze'den de Tron bu arada naklanmış.
Bunun yanında hayatta kalma süresi dakika 15 bile değil.
Naklandı mı? Kill'i mi çektiler onu?
Siz Sanhok'tan puan almamışsınız demek. Ne almışsın?
Evet.
3 puan almışsındır yani.
Tam olarak. Evet, tam olarak öyle.
Onu kaçırdım.
Bakalım yani burada iyi bir başlangıç var. Sanoa 2 kill puan çekildi. Tabii S2G'den olması bizim için <laughs> birazcık buruk bir mutluluk ama onlar iyi başladılar. İyi bir şekilde kıstırdılar bu arada. Bunu söylemek lazım.
SMB'nin de ya ortalama 4 kill'leri var.
İyi bir baskın. 2 kill puanı çekildi.
Not bad.
Tron zaten benim az önce harita üzerinde gördüğümde Arkred'le zaten ciddi bir çatışma içerisindeydi.
Tron'u kaybetmişler.
Blaze kadrosu büyük ihtimalle Arkred'den bir oyuncuyu orada kurban verildi. Tron çünkü bootcamp çıkışında kulübenin oradaydı bu arada. O taraflarda kıstırılmış gibi görmüştüm haritaya baktığımda. Onu da maalesef kaybetmişiz. Bakalım yani şu anda iyi bir yerde takımlar beklemeye devam edecekler.
<clears throat> 104 puanı varmış S2G'nin. Yani Eastern Stars şu an elenirse işimize geliyor.
3,5 dakikalık bir süreç var bir sonraki alanın görebilmek için. Tabii o çok daha önemli olacak burada takımların karar mekanizmasını biraz daha ilerletebilmeleri, daha iyi yer alabilmeleri açısından ama yani şu anda genel olarak çok da hızlı bir Sanhok görmedik.
Eastern Stars'ın patlaması lazım bizim için.
Tabii Demuerte'nin hızlı bir şekilde Payinan'da Fenerbahçe tarafından düşürülmesiyle beraber oyuncu sayısı ciddi bir oranda azalmış gibi gözüküyor ama tabii onu da aynı bölgeye atlayan iki takım olduğu için o kadar da aslında hızlı başlamadığını söylemek lazım diye düşünüyorum ben.
Excuse site.
Beklediğimden yavaş aslında. Demuerte Fenerbahçe'yi saymazsak.
Kesinlikle. Evet. Şu anda Exquisite Decode yine iki oyuncuyla birlikte ayrık bir oyun izliyorlar. Dedi üst tarafta Supermassive Blaze'i kesiyor. Onlar da 2-1-1 şeklinde dağıldılar.
Evet.
Geniş bir bölgeyi kaplamak istediler şu anda Painan tarafında. Düzeltiyorum, Sanhok tarafında. Reznov bir yerde Elis'le beraber. Diğer tarafta Will ve Dedi var. Supermassive Blaze de burada bekledi. İki takım da herhalde bunu analiz etmiş. Bir hata gözlüyor. Bir oyuncunun peeklemesini bekliyor.
Evet. Ya bir de çok yakınsınız zaten şu anda ikinci alanı görmeye. Yani burada bulunduğunuz şu anda en azından güvende olduğunu düşündüğünüz noktayı bırakmak çok da mantıklı olmayacak.
Hoşlar şu an 5 tane Türk takım var. Fenerbahçe, World of Wonders, Futbolist, SMB yani Supermassive Blaze ve S2G
Yani bir anda sizin olduğunuz bölgede çekilmiş noktada olabilirsiniz bir anda. Görmek isteyeceklerdir. 1 dakika 25 saniye var zaten.
Avrupa Şampiyonası'nda. Birinciye de 150 bin dolar ödül veriliyor.
Çok da acele etmeyeceklerdir. Eastern Stars hareketli bir karar vermişler.
Onun haricinde her win alan takıma da 2000 dolar ödül veriliyor.
Hava da bugün güzeldi zaten.
MVP takıma yani.
Onlar da bunu değerlendirmek istemişler gibi gözüküyor ve eş zamanlı izleyici ödüllerimizi ve hedeflerimizi de aşağıda görüyor olacaksınız. 60 bin izleyicili bir M4 kaplaması ve 80 binde 100 binde farklı farklı ödüllere sahip olma şansına sahip olabilirsiniz diyecektim. Olmayacağını fark ettim. Sustum. Sonra yerine kelime bulmadım. İşte burada senin oraya bir kelime yapıştırman lazım Danıl.
Ben de o kadar böyle oturdum Fury'yi izliyorum ki sırt üstü falan yüzüyor bir yandan <laughs> yani.
<laughs>
Dedim tamam, Sinan yapıyor duyurusunu. Benlik bir şey yok falan <laughs> yani.
Bir şeyler bir şeyler söylüyor falan. <laughs> Sahip olma şansına sahip olabilirsiniz. Bunu unutmayın.
O da iyiymiş. Bunu ben yazdım.
Evet. Sahip olma şansına sahip olmak değil mi?
Bir şansa sahip olmak, ürüne sahip olduğun anlamına gelmiyor tabii ki yani. Onu izleyicinin anla.
Gelmiyor tabii ki de. Aynen öyle.
İzleyicinin kafası gitti zaten. Şu an kimse hiçbir şey anlamadı Sinan.
Gitti zaten şu anda. O ben zaten benim bazen zaten hatırlıyor musun?
Yok oldu insanlar yani. Konu kapandı.
Konuşmuştuk bazen böyle anlatıyorum, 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 anlatıyorum. 3 dakika geçmiş, başını unutmuşum, ortası var.
<laughs> Sonuyla ilgili de tahminler yürütüyorum yani.
Fikir sahibiyiz evet, artık tahminlere
Ne yapıyorsunuz? Şimdilik bir early fight da yok. Yeterince esprileri de dinledik. <laughs>
Hangi takım hakkında konuşmayı unuttuğum bir
Açalım şöyle.
Evet, o çok iyiydi.
dakika vardı. O da çok kaliteliydi.
Açalım.
Bakalım şimdi artık ikinci alanda geliyor olacak herkesin beklentileri bölge biraz daha ortada.
<laughs> Evet, alanın içine baktığımızda S2G ve World of Wonders yan yana, aşağıda Fenerbahçe var, Futbolist var.
Özellikle Bakın ile Paradise Quarry'nin biraz daha güneyde ve Quarry bölgesi gözüküyor.
Onlar da biraz birbirlerine yakın. Belki bir early fight görebiliriz. Vodafone Giants sağ taraftan geliyor.
Şimdi Paradise'ın kuzey bölgesi olarak oldukça iki takım açısından çok fena olmayan bir alan gelecek düşünüyorum.
Yani Akret bize belki bir sıkıntı çıkartabilir de yani. Arada bekliyor. Her şey SMB'ye bağlı.
Biraz daha dediğim güneye kaymayı düşünecek olursak bu alanı.
Görcere orayı kesiyor. Seviyen de aşağıda Fenerbahçe'yi kesiyor sanırım.
Bakalım neler izliyor olacağız. Ben de merak içerisinde bekliyorum.
Fenerbahçe'nin arkasında Futbolist var.
Metrede. Yani bir
Birazdan beraber iç içe oynayacaklar.
Çeklerler.
şekilde, yani şu alanın bile Navi'ye yarıyor olması benim çok sinirimi bozuyor, onu söyleyeyim ben.
Zaten Knock Machine Futbolist'e doğru döndü.
Ya Sanhok'ta adamlar iki kere alan aldı.
<clears throat>
Zaten 3 Sanhok oynadık. Ne yapıyorsun?
S2G Paradise almış da Paradise salacaklar çünkü Yin Yang'lar geliyor.
Evet. Yani ya bir de işte Kuzeybatı buna dikkat çekmek lazım.
Bakalım.
Ne oluyor ben anlamış değilim hala ama yani ben bu turnuvanın da tekrarını bir izleyeceğim. Analizini kendi kendim yapacağım orada.
Biz kimi tutuyoruz? Biz Türk takımlarının hepsini tutuyoruz.
Merak ettim çünkü bu Kuzeybatı olayı neymiş?
Maksadımız ilk 5'e girmek.
Nasıl hep bu olay gerçekleşebiliyor?
İlk 7'ye girmek pardon.
Merak içerisindeyim.
Şu anda tabii ki Game Lord ekibi evleri tutmuş durumda. Buggy'i oradan sokmazlar.
Bizim sürekli Türk takımlarıyla beraber fight'lara denk gelmesinin sebebi de arkadaşlar
Çünkü girerken bence problem yaşayacak.
Tabii.
Bu sadece onları bir miktar rahatlattı.
Ya güneye çekse mesela bitecekler ama yine kuzeybatıdayız yani.
şu. Hep yakın yerlere atlıyoruz. Hani komplarımız birbirlerine çok yakın. Ne yazık ki.
Hatin'de bölge var Anıl, daha ne olabilir ki?
Konne Power'ın ortalama 5 kill'i varmış.
Bekleyebilirsin yine istersen Hattin'de. Olay kopsun, bitsin, insanlar dövüşsün.
Yaklaşık 19 dakika yaşıyorlar ve 750 damage bırakmışlar Sanhok haritasında.
Sonrasında yüzerek bile geçersin oradan. Biliyorsun çok dar orası zaten, tık diye geçiliyor.
Ortalama istatistikler. Yani not bad. Ama
Bakan olur mu olmaz mı tabii onu kendileri karar verecekler ama Sanhok'tayız.
umarım eğlenirler.
İkinci alanın, üçüncü alanın içinde bile beklersin gerekirse rotasyon noktaları
Alp abi mikrofondan biraz sesini kısabilir misin?
Mikrofondan biraz sesimi ya da şöyle yapayım senin için.
olmadıkça. Fena değil onlar açısından da
Biraz geri çıktım.
Yani uzaklaşabilirsin, evet.
burada. Fenerbahçe'de 4 kill puanıyla şu anda haritanın en skorer takımı konumunda.
Tamam, şu an nasıl? Sesim çok mu geliyordu?
Yine World of Wonders
Evet.
Özür dilerim.
S2G'den çektiği 2 kill puanıyla burada temsilcimizi takip ediyor.
Affedin beni. Bağırmayacağım.
Temsilcimiz de şu anki başlangıç yapmış durumda aslında Sanhok haritasına beklemeye de devam edecekler bu bölgede.
Susturamazsınız lan beni Mertcan. Hayırdır oğlum? Şaka şaka.
Yani sakin olmaya devam ediyor gibi gözüküyor. Özellikle World of Wonders zaten ilk alanın gayet ortasında bulunmayı başarmıştı. Paradise'ın hemen biraz güneyinde.
Affettik.
Şimdi bu yeni gelmiş alanla beraber de yine bir önceki kadar net olmasa da yine gayet başarılı bir alana sahip olduklarını söylemek lazım ve Fenerbahçe'nin de Sanhok istatistiklerini görüyoruz.
Rebellion.
4 ortalama kill puanı 20,9 ortalaması var.
Fenerbahçe'nin 4... Bu arada 21 dakika yaşamak bayağı iyi Sanhok'ta.
Gayet
Sanhok çünkü küçük bir map olduğu için yani 21 dakika
Onlar zaten şu anda da güzel bir oyun açılışı yaptılar. Devamını getirebilirler.
Evet.
4 tane skoru almışlardı.
yaşamak ilk 5 demek aslında.
Demuerte'yi temizlemişlerdi. Bizim konuştuğumuz şey buydu. Çok küçük dokunuşlar. Bu sefer birazcık daha büyük bir dokunuş geldi.
Çok güzel bir dokunuş geldi.
Ve oyunun sonrasına ilerleyebilmeleri lazım.
S2G'den 2 kişi yaşıyor ne yazık ki.
Alan olarak çok çok şanslı oldukları, çok öyle mükemmel oynayabilecekleri belki bir bölge değil.
Supermassive Blaze'den 3 kişi yaşıyor.
Birazcık daha savaş vermeleri lazım ama buradan kötü Çıkmayacakları belli.
Fenerbahçe full, Futbolist full. World of Wonders full.
Bir skor daha alsa zaten 5 puan 6 puana ulaşır.
Hatta iki killleri var. İşte onlar zaten S2G'ye kafa atmıştı.
Sıralamayla beraber, bir şeylerle beraber. En azından ortalamanın kabul edileceği bir oyun olacak.
Vodafone Giants'ı kesiyor şu an Rebellion'la. Fenerbahçe onlara kafa atacak mı acaba?
Ve şunu söyleyelim, Navi bugün ilk 200 puana ulaşan takım olmaya çok yakın. Bu oyunda 6 puanı gördükleri saniye 200 puan cepte. En yakın rakiplerine 60 puanda fark takılmış durumda.
Yok mu peki 5 puan almaları?
Ne mi yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum gibi duruyor lan.
Var. Çünkü bunu dile getirdik yine. Yaptım bunu.
Bütün günden bahsediyorum.
Yok.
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 Yok mu?
Yok. Saçlarımı keserim.
Meku canım. <laughs> Meku. Meku.
Dur.
Balım.
Dur. Dur.
Giants'a mı
<laughs> Meku.
Öyle bir iddia yok.
oynayacaklar yoksa
Six'i.
Öyle bir şey dur sen çok...
Çocuklar.
Hayır.
Çocuklar.
Bak ona bile iddiaya girmem biliyor musun?
Ben o kadar mı ya?
O kadar ya. Navi'nin bütün gün 5 puan almasına bile iddiaya girmem yani.
Bak ben vegan oluyorum.
O kadar ya.
Her zaman yanında vegan yemekleri yiyeceğim. Zaten günümüzün yarısı Big'de geçiyor. Yılın yarısını Big'de geçiyoruz.
Evet.
Ben vegan olayım, sen saçlarını kes, iddia girelim.
O cümlede de neden ikimizin de yalnız olduğunu açıkladım bu arada yani. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Canlar yine sıkıldı. <laughs>
Oho! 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 İddia konusu güzeldi ama. Bunu bir düşün, bunu bir düşün, bunu bir düşün.
İddia konusu güzeldi. Bunu düşüneceğim.
Vegan olurum ben.
<laughs> Bunu düşüneceğim ama Navi bu oyunda
Unicorn of Love.
Evo?
22 dakika yaşıyorlar ama
6 vurur.
Evo ne yaptı? Evo.
1218 Evo'yu yakalayacak galiba. İşimize gelir bu arada Evo'nun yakalanması.
Evet. Ucundan kaçırdı.
Unicorn istediğini vurabilir.
Fresh ucundan kaçırdı. Evo'nun orada düşmesi lazımdı.
Bizim zaten Unicorn'la bir alakamız da yok.
Ya ben tam geliyordur diye düşünmüştüm.
Navi ya da Unicorn.
Çünkü yükseltten üçüncü şahıs kamerayla kesiyordur o bölgeyi diye düşünmüştüm ama hiç oralı bile değilmiş yani.
Diğer takımlara okey zaman. Sıralamaya bakarak söylüyorum zaten.
Düşmediği için kendini bayağı şanslı saymalı. Unicorns of Love'da yani dünkü sana benzer bir oyun var Anıl, farkındaysan yine bayağı içeriden oynuyorlar. Dün bu tabii onlara bu ciddi sıralama puanları getirmeyi başarmıştı kit basma taktiğiyle beraber.
İyi alan. İyi alan geldi. Navi'den dışarıya doğru çekti ki Navi'yi zaten ben bir kenara bırakıyorum. Onlar zorlanacak demiştik ne olursa olsun. Bu barizdi. Şimdi artık orta tarafta yine S2G'nin keşke 4 oyuncu, keşke 4 oyuncu kalsaydı dediği bir noktadayız.
Evet.
Ha ne oldu? Skorlar World of Wonders'a gitmişti o ama onlar da zaten iyi bölgede.
Ama World of Wonders'ın da yeri iyi şu anda galiba. Evet, iyi yerdeler.
Artık kötü dediğimiz takım sayısı bence 5-6 falan ya.
Ya ben
Kalan 10 ekip okey.
Supermassive Blaze'in yerini ben görmek istiyorum. Bir de Fenerbahçe ne bölgeye doğru çıktı.
Çete yazıyor. Gelsene lan buraya.
Supermassive Blaze'i tam göremedim ben. Orada şimdi görebiliyoruz. Evet, onlar da iyi bir bölgede. Tabii futbolist şu anda bayağı ilerlemek durumunda kalacak. Yanlış görmüyorsam. Evet, yani alan içerisinde deli gibi koşmaları gerekecek.
Polis bayağı ilerleyecek. T. SMB de önlerinde yani.
Şu bölgede futbolist de giriyor. Blaze de girdi. Bütün takımlar şu anda büyük ihtimalle güneybatı bölgesine oynayacakmış gibi gözüküyor.
Futbolistin Sanhok sesi yani.
Fenerbahçe ise biraz daha güneydoğu bölgesinde şu anda Solkay'ın kamerasından gördüğüm kadarıyla takımlar yerlerini almış gibi Anadolu alan içerisinde.
Yani. Ne iyi ne kötü. <clears throat>
Fenerbahçe biraz köşede gibi ama
Asalkom.
Öyle olacaktı, o belliydi.
yine de evet.
Ve tabii ki onlar World of Giants'a yakınlar.
Berk diye birinin yayını açtım, İngilizce öğretmeni çıktı.
Şu anda Ulysses Karaya arkasında gözükmedi. Sebi kenara doğru açılıyor. Gelecek buraya.
Yavşak.
Galiba gelecek. Yani evlerde bir oyuncu, iki oyuncu, belki bir tane eksik olduğunu tahmin edersin.
Sebi de Fenerbahçe'yi biliyor. Belki Vodafone Giants Fenerbahçe'ye doğru oynar ama bu işimize yarar ya. Fenerbahçe vurur onları.
Falki daha yakın ve dış temastalar.
Easy 8 puan. Easy 8 puan.
Onun dışında Nox ve Rebellion da arka tarafı kontrol ediyor.
<clears throat>
Nano üst taraftan bekleyecek. Ya burası kilitlenir. İki takımdan birinin çıkması lazım. Ne Vodafone Giants önden çıkmak istiyor ne Fenerbahçe önden çıkmak istiyor ama bence en azından bir oyuncuyu yavaş yavaş gönderebilmek
Drop yok ya, bakıyorum ben.
Evet.
Anlık zıbaplık olmuş.
kıymetli olur gibi birbirlerini görmüşler Sinan.
Bayağı.
Şüphelenir ona.
Birbirlerini biliyorlar ya. Vodafone Giants tahmin ediyor, Fenerbahçe farkında değil diyordum ben ama Fenerbahçe de orada bir şeyler olduğunu seziyor.
Tam olarak hangileri Türk takımı? Bak şimdi ben sana şöyle göstereyim.
Veya görmüşler veya duymuşlar.
Fenerbahçe, World of Wonders, Futbolist,
Var belli bir nokta yani.
Ya zaten o kadar da sakin beklemelerinden anlaşılıyor zaten.
SMB yani Supermassive Blaze ve S2G.
Dokunma şimdi artık yavaş yavaş buradaki mesafeyi daraltıyor rakibiyle arasındaki 2 kill puanıyla zaten net bir açılışa imza atmıştı orada Payinan'ın Devour karşısında.
Türk takımları bunlar. Novi kafa mı yiyor lan?
Şimdi de Vodafone Giants'tan da bir benzerini, Vodafone Giants'a karşı da bir benzerini bekliyor olacağız.
Köprüde yakalanmış Tixi. İki oyuncu kalacak. Büyük ihtimalle o köprüdeki oyuncuyu kurtulamayacak.
Tabii Game Lord düştü bu arada.
Game Lord.
Tamam yani Navi'nin oyunu bu oyun değil, o belli.
Saçlar, saçlar.
Yok yok, öyle bir iddia yok. Girilmedi canım.
Ah, ah arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi?
Yok yok, öyle bir şey.
Ağzından çıktı, duyduk.
Hayır hayır canım.
Saçlarımı keserim dedi. Kesmez mi?
Tixi evet.
Yok yok, öyle bir Hiç
Tixi GG. Mac.
Peki Anıl, peki bir şey söyleyeyim.
milleti gaza getirme.
Mac
Hiç milleti gaza getirme.
Askere giderken ben kesebilir miyim saçını?
ve Kitson.
Tabii onu konuştuk.
İş kaldı.
Onda hiç sıkıntı yok yani.
Oo, inanılmaz.
Utku da kesecek.
Utku da kesecek.
Öyle bir arkadaşım var.
Utku'yla anlaşmamız var zaten canım.
Utku'yla beraber.
Utku, Utku. Ya ben bir ucundan girsem yeter zaten, onu söyleyeyim.
Nox Machine. Naklanmış.
Fazla bir istek beklentim yok yani.
Nerede naklandı? Ne oldu orada?
Tamam canım, bir ucundan sen bir ucundan Utku girer. O kadar dert.
Şu altta kim?
Harika, harika.
Vodafone Giants. Dediğim gibi Vodafone Giants kafa atmış.
Herkese yetecek kadar var.
Bak o fazlasıyla.
Hayır. Nox Machine onlara doğru içeri girmiş.
Herkese yetecek kadar var.
<laughs>
Nox Machine'i kaldırmak, kurtarmak zor olacak orada.
Açık arttırmayla saçlarımın kesimini satacağım.
Yalnız bu arada yani
Nasıl? Of, zaten son işim olacak. Şimdi bak.
Rebellion ve Folky de oraya.
<laughs>
Belki futbolist onları third party olabilir gibi ama.
o burada Fenerbahçeler başaramamış. Alanın geliyor bir oyuncu yerde kaldırılacak sonuçta hızlı bir şekilde kitine doğru yöneldi.
Nox Machine kaldırıldı mı? Aa, kaldırılmış lan. İyi bari. Güzel.
Sebil de sizlerle beraber burada takım arkadaşı da kendisine korunaklı bir koridor oluşturmaya çalışıyor.
Ben görmemiştim yayını. Güzel.
Bir tane bir oyuncu naklanmış ama o da kaldırılacak.
Fenerbahçe tekrardan 4 kişi.
Şimdi dokunma.
Pokus'un yeri biraz kötü.
Şekilde burada yolculuğa başlamak istiyor
Giriyorlar.
Geliyorlar.
Sinan, burası genelde ölünen bölge.
Ufaktan geliyorlar.
Burası genelde savaşın
ama Rebel'in Falcon'un konumu çok iyi.
Ufaktan geliyorlar.
beslediği ve başlandığı ve ölünen bölge.
Rebel'in Falcon'un konumu çok iyi yalnız.
Third party olmazsa eğer fight'ta.
Aynen öyle. Biz burada artık kıstırabiliriz. Çapraz ateşi almamız lazım. Nox bir taraftan bakıyordu. Diğer bölgeye doğru
Gelmiş oradan
Dokun Machine
bakıyor. Bir tane bombayla
oldukça.
güzel bir nade.
beraber.
Ulysses'e düştü.
Dokun Machine Ulysses'i de düşürdü.
Dokunma Ulysses'i de indiriyor. Bir bomba, bir sprey 1218 şu anda AT'nin üzerine doğru oynayacak.
İki kişi kaldı şu an. Orayı göster. Ne yapacağız buradaki fight'ı üstadım ya?
Korka'yı gördüler ama sonuç çıkartamadılar.
Neyi sonuç çıkartamadılar? Var var.
Tekrar geriye doğru gidiliyor.
İki tane nakları var. Nox Machine naklandı Pokus tarafından.
Unicorns of Love Navi'nin arka tarafta sızdığını fark etmiş miydi, fark etmemiş miydi emin değilim ama burada zaten ciddi yakaladığını için kolaylıkla ilerlemiş gibi.
Giants vs Fenerbahçe var şu an. Bize onu gösterir misin acaba? Rebellion Nano'yu aldı. Ulan bir oyuncu kaldı.
Fenerbahçe skorları aldı.
Sebi de gitti. Gitti.
Biz büyük ihtimalle Vodafone Giants'i bitirdik.
Gitti, Vodafone Giants gitti.
Nano da indirildi. Burada
Evet.
Vodafone Giants gitti.
Vodafone Giants ekibi eleniyor.
Tebrik verdi.
Fenerbahçe wipe'ladı resmen takımı.
Fenerbahçe 4 skor almış oldu.
Helal olsun.
8.
8 puana çıktılar Sinan.
8 puana çıktı Fenerbahçe.
99 puandalar.
Uf, of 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 of.
Çok iyi. Bir sıralamayı aldığımızda iki takım boyunca da ayakta
Harika.
Eastern Stars şu an GG well played oldu.
kalabilirsek ve kendini bozmayıp okuyabilirsek burada bir şeyler yaparız.
SMB, SMB ile futboliste kafa atıyor.
Supermassive Blaze yakalanıyor futboliste ama tek bir isim aslında burada.
Sadece Lovazinka hadi ya.
Lovazin var.
Hadi ya.
Blaze burada bombayla o skoru çekecektir.
Kötü bir uf.
Yakalanmamış.
Evet,
Ona Lovazin gider.
Bir pozisyon başını yanlış dövmüştük.
yakalamışlar.
Lovazin gitti.
Yakalamışlar.
Yakalamışlar, kıstırmışlar ve bitirmişler.
SMB sadece Tron'u daha en başta kaybetmişti.
Supermassive Blaze 4 puana sahip. Tron'u kaybettiler. Yine gelecek bir tane sıralama puanıyla beraber 5.
Supermassive Blaze de futbolisti wipe'ladı. Gene bir Türk takımı denk geldi ya.
puanlarını almış olacaklar.
WoW'da Allah Allah, WoW'da S2G'ye dönmüş.
Staples da bu arada çok iyi katkı sağlamaya devam ediyor. Bugün de şimdi bu maçta ikinci skorunu çıkarmayı başardı.
Silas naklı.
Güzel bir dokunuş geliyor kendisinden sonrasında.
Rip 7 tek kalmış. S2G'den bir oyuncu var sadece. World of Wonders.
Bu şekilde bugün hem geri kalanında hem de gününde performans devam eder.
Bak arkadaşlar 5 fight izledik. 4'ü Türk takımı.
World of Wonders çok iyi yer aldı.
Çok iyi yer aldılar. Anıl boşmuş burası alan ortası.
Ulan şöyle olmasaydı ya.
Burası nasıl boştu peki? Ben
Ben işte bilmiyorum,
Ya
şimdi bu soruyu merak
şaşırdım
bu arada World
ediyorum.
geldiklerinde
Yani biri
of Wonders'a çok
zaten.
bana bunu anlatsın.
yarayacak.
Nasıl burası boş olabilir?
Fenerbahçe'ye de çok yarayacak.
Ya şey, miğfer dibi burası.
Futbolist zaten 4. sırada bayağı puan kastı. Supermassive Blaze desen aynı şekilde
Öyle
Gerçekten miğfer dibi.
3. sırada.
miğfer dibi burası yani.
Şöyle sıralamayı
Gerçekten miğfer dibi yani şu anda.
Ben çok oyun oynadım burada.
hemen üst tarafta görebilirsiniz.
Miğfer dibi burası.
Şu şekilde sıralama arkadaşlar.
<laughs> Çok fena burası.
Yani
Savunacaklar.
Çok severim.
Var mı buraya kapattırmamız?
Fenerbahçe'nin alacağı her puan bizim işimize yarıyor.
Var.
Şu an World of Wonders'ın da alacağı her puan bizim işimize yarıyor.
Hadi bakalım. Elleri kaldırdık.
Elleri kaldırdık.
Evet.
Şimdi
Yani ilk
Buraya doğru
dualar geldi.
7'ye
yolluyoruz ama hayır.
Ay.
5 tane Türk takımı birden sokmak ultra lüks bir şey.
Yakalanmış orada.
Folky yakalanmış bu arada. Folky'nin hemen killini de çekmişler.
Dikot Volki'yi bitirecek tabii, yani biz alan dışında fightlamıştık Vodafone Giants'a karşı. Bir oyuncuyu kaybedecek burada Fenerbahçe. Diğer oyuncular hayatta gibi gözüküyor. Dokunma biraz can baremi olarak aşağılara doğru çekilmiş fakat hala içeriye girmemiş, bir yokmuş gibi gözüküyor.
1218'e bir yerden puan kasıyor.
Nax orada kulübede biraz mahsur kalmış gibi gözüküyor.
<clears throat>
Sislerle beraber oradan çıkışını tamamlamak isteyecek. Blaze'in gelişi burada
Çok kötü
Will dışarıdan.
etkili.
pozisyon. Çok kötü pozisyon. Evin içine kadar geçtiler.
Oh, kaç kaç kaç. Has.
Kör Cerrah yakalandı. Keç yakalandı.
SMB de veda etti şu an Sanhok adasına.
Bir anda dediği alabiliriz gibi düşündüler ama alamadılar. Yani iki oyuncumuz birden indiriliyor.
Koruma ateşi Will'den çok iyiydi ama.
Bunu galiba beklemiyorduk.
Kötü oldu ya.
Dedi Aiden'i basacak. Son lootlarını toparlayacak. Dokunma.
Neyse, Fenerbahçe World of Wonders kasarsa bizim işimize gelir de Nox Machine gaza gidecek galiba.
Yani karıştıran oyuncu diyeceğim gerçekten.
Evet, Nox Machine gaza gitti.
Ya Will'in koruma ateşi kurtardı dedi orada.
Beklenmedik sahneler.
Yoksa iki oyuncu basıp orada çok rahat oyuncu içeride kulübe içerisinde sıkışmış oyuncu düşürüldü ama Will de çok ekstra hasar vurdu. Büyük ihtimalle orada iki oyuncunun zaten kulübe arkasındaydı.
SUG'den bir oyuncu var şu an. 1'de kill'i var. Fenerbahçe'nin 8 kill'i var toplamda.
Pozisyonu koruma şansları yoktu.
Çok iddialı ama 2 oyuncu yaşıyor ne yazık ki.
O yüzden basmayı tercih ettiler. Büyük ihtimalle oradan diğer oyuncunun yerini biliyor olsalardı denemeyebilirlerdi diye düşünüyorum ben.
World of Wonders 3 kill'leri var. 4 kişi yaşıyorlar.
Çok iyi cover fire noktası kulübedeki arkadaşı için.
Bakalım.
İyi bir oyun geliyor burada.
Dokunma toplamda 600 damage bırakmış.
Dikot'tan Blaze tabii 12. olarak elenecek. Sıralamadan bir puan. Skor puanları da çekilmişti futboliste elendiği noktada.
Yakalandı galiba. Yakalandı.
Buldu.
Bir 5-6 puan sanırım
Yakalandı.
Evet.
alacaklar. Will mi?
Alması lazım.
Hayır pardon.
Alması lazım. Yok yok, bitirecek. Olguyu bitirecek orada.
Korka evet.
Korka skoru çeker diye
Mermi bitti. O bitmedi.
Bomba gelmiş.
düşünüyorum. Arka taraftan bir patlama var. Korka skoru aldı.
1218 burayı basmış. Çok fazla
Ters bir pozisyon.
<clears throat>
ses çıkmıştı. Dokunmadan bir skorda.
Dokuma 5. puanına ulaşırken burada Fenerbahçe'nin artık biz 9'lara 10'lara gittiğini görüyoruz.
Nasıl gidiyor?
Vallahi Fenerbahçe'yi yok ediyor.
Ama dokunma da bitirildi. Hala Fenerbahçe oyuncusu hayatta.
Ama 2 oyuncusu kaldı.
Rebellion büyük ihtimalle kit basıyor şu anda alanın içerisinde.
<clears throat> 2 mi 1 mi? Görürsem.
1218 burada Klane'i kaybetti ve geriye sadece Zakondore
1 kalmış.
Son gün değilse hepimiz kalamayabiliriz ilk 20'de.
kalmıştı. Şimdi burada Narvalov bire bire girmek isteyecek TK
Son gün değil ya, yarın da var.
Yarın da 6 maç var.
First'le beraber. Sol tarafına daha erken dönmüştü ama galiba uzaklardan birisi vurmuş. Victor pozisyonu sonlandırmaya çalışıyor burada. Unicorns of Love ikinci sıradaki oyunda Navi'nin puan toplamasını izlemek zorunda kalacak.
Unicorn'la patladı.
Birazcık fark açılabilir.
Yavaş yavaş artık circle kapanıyor.
Gerçi Navi elendi mi?
Alanda tek bir komp var.
Şimdi yolu sağına çekmesini istiyoruz herhalde.
O kompta da
S2G için ve Grove için evet.
tabii Execute Site var. Uf.
Miğfer dibi dedik ama.
Miğfer dibi tabii.
Güzel bir nade geldi Purple'a.
Miğfer dibi dedik. Konu kapandı abi burada, sıkıntı yok.
Bakalım Miğfer dibi savunması ne kadar başarılı olacak. Umarım Beşinci günün şafağını <laughs> görmemiz gerekmez yani şu noktada.
5. alanın şafağında doğuya bakın.
<laughs>
Convor güzel rush denemesi ama yemedi.
Oradan Konina Power gelecek ama diğer taraftan da Ark Red gelecek.
Yemedi.
World of Wonders şu anda eğer KP savaşını güzel oynarsa
Konne Power da elendi galiba.
Kim kaldı abi bizden bir tek? Şu an WoW var.
herhangi bir sorun yaşamayacaktır diye düşünüyorum.
S2G var. World of Wonders var.
Exquisite yine yan evlerdeki pozisyonunu almıştı ve Game
Bir de Fenerbahçe'den bir oyuncu vardı ama
S2G.
Lord'un da dışarıda olduğunu görüyoruz.
şimdi göstermesi lazım sahada.
S2G bitirildi. World of Wonders'a gitti burada puanlar.
Enjoy.
Onlar 4
Evet.
S2G'yi galiba wipe.
skora sahipler.
Fenerbahçe'den bir kişi kalmış.
Bakıyorum aynen Fenerbahçe.
Artık yavaş yavaş takımlar elenirken Fenerbahçe'nin 10 puanı geçtiğini söylemiştik.
9 kill var bu arada toplamda, yok ettiler.
11-12'ye doğru geldiler.
World of Wonders'a bu win o kadar çok yarayacak ki şu an.
Sıralamaları almaya devam ediyorlar. Rebellion can basacak. Burada ne kadar acaba AD var ben onu merak ediyorum. 5. alanın şafağı demiştik. 6. alanda geliyor şimdi burada. Akser bitirilecek Recent'a
Aynen sir. Konne Power da gitti.
Nice.
giden. Kolay bir puan.
Onu da vurduk.
Bizim buradan bir galibiyet çıkartmamız lazım.
Evet, şart.
Sinan, o oyun bu oyun mu?
O oyun bu oyun olmalı artık. Çok iyi bir alan var zaten, hala çok ciddi bir avantaj mevcut. Yani burada Mad Bulls kadrosunu kontrol edebileceğiz.
Şu an tüm alan diyor ki World of Wonders alın abi win'i.
O taraftaki yükselti işimizi oldukça kolaylaştıracak.
Şu an durum o şekilde.
Yani Enjoy orada Monkey'i de efektifte görme şansına sahip olabilecek.
Hem 4 kişi yaşıyorlar. Tek 4 kişi yaşayan takım.
Karşıdaki rakipler de zaten burada Risk tarafından
Aha.
Excuse Site'ı yakalarlarsa o kadar işlerine yarayacak ki.
kontrol ediliyor. Yani burada galibiyetin gelmemesi için hiçbir sebep yok. World of Wonders'ın aradığı oyun büyük ihtimalle bu oyun olacak.
Çünkü onları en zorlayan takım onlar ve Excuse Site de bayağı kill çıkarmış. Erken
Will de şu
Sinan, iki oyuncu var
elenmeleri lazım.
anda geliyor.
Exclusivity Code'dan.
Evet.
Sol tarafta bir isim var. Game Lord'dan iki oyuncu yine Mad.
Ya bu adamların puanlarını toplamaları
Evet, Mete
Ya bu kadar, bu kadar.
lazım biraz.
Bitti.
hatta bazı bitti bile burada. Artık Eastern Stars'da 6.
Aa, Eastern Stars'ın gitmesi çok iyi oldu.
daha öteye geçme şansına sahip olamayacak bu oyunda.
Çok iyi oldu Eastern Stars'ın bitmesi.
4 ve 2 v 1.
Yakındı çünkü skorlara.
4 ve 2 v 1 alan zaten World of Wonders'ta herhangi bir sorun yaşamıyorlardır diye düşünüyorum.
Nefek.
Enjoy.
Effect şimdi burada alan dışında kalırken
Oğlum adam alacak ki.
Düştü.
Monkey'nin kenara kadar geldiğini görmüştük.
O GG ya.
Monkey takım arkadaşına doğru ilerleyemez.
Monkey belki onu satar.
Burada bizim bu yılana dikkat etmemiz lazım.
Ya Monkey satmıyor onu.
Bu hatanın yapılmaması lazım.
Aha Golit de gitti.
Güzel. Güzel.
Birazcık erken çıkarlarsa, birazcık erken evlerini eğer kenarına geçerlerse Monkey beklenmedik bir şeyler yapabilir.
Oraya bir nade gelir şimdi Recent'tan. Ya da cross koydu, arkadaşına belki attırır.
Bir soru var aklımda.
Net info yok. Rebellion tek başına gazçı kit basıyor bak.
Acaba kaç tane sis bombası var şu anda rakibimizde?
Bu da sıralama taktiği bu da.
Yani
Ne ya?
Yani Exquisite'in karşıya geçebilecek kadar sisi var mı?
Sıralama için kit basıyor şu an.
Ve en azından zora
Ha.
zannetmiyorum.
Hı.
sokabilir.
Şimdi öldürecek kendini.
Zannetmiyorum. Neden biliyorsun? Çünkü çok ciddi noktalarda çatıştılar.
Gazı öldürecek ki kimseye kill vermek istemiyor.
Onlar kesin harcanmıştır o sisler. Buraya kaldıysa çok dile kolay olur bu arada.
Bak bekliyor gazda.
Yani en azından o yolu tamamlayacak kadar sis yoktur diye düşünüyorum.
Fenerbahçe'de veda etti ama 9 kill çıkardıkları için gayet iyi.
Ben belki bir ya da iki o arada görülecektir.
Ve 4. olarak bitirdiler.
Yani o koşu
Güzel.
3
yapılamayacaktır diye düşünüyorum.
Güzel puan kastılar.
O kadar sis olmamalı.
oynayamaz mıydı?
17 puan.
Ya isterse
Harika.
Fenerbahçe
oynar da işte dedim ya sana kill
Harika
17 puan Sinan.
puanı çok önemli.
harika, çok iyi oynadılar.
100 puanı geçtiler. S2G ile birer puanla yine el ele devam ediyorlar.
Bak Monkey de aynı şeyi yapıyor.
Arka taraftan gelen bir Eastern Stars vardı.
Son kitini basıyor. Birazdan o da gidecek.
Monkey'e dikkat etmek lazım.
Onlar 6 puanla bizi takip etmeye devam edecek.
Of of
Şimdi iki kişilik
Oo, Monkey de biter.
of of of.
şov geldi burada Enjoy'dan. Çok iyi bir bomba. Artık bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Monkey'i göreceğiz mi emin değilim. Son HP görmüş.
Gördü.
Noktayı koydu.
Yes diye bağırmamız lazım
1451 hasar
Nice.
burada.
ilk oyunun iki azı.
World of Wonders yok etti çünkü şu an.
9 tane skor. Temiz performans. World of Wonders'tan ilk galibiyet World of Wonders.
9 kill artı birincilik, şu an ilk 7'ye girdiler. Fenerbahçe'ye geçtiler hatta galiba.
Yani çok ihtiyaç olan şey tam olarak buydu. Aynı zamanda Fenerbahçe cephesine de bakmak lazım.
Oğlum oyunlar bir tık kısa mı sürüyor?
İki takım da çok iyi
Bana mı öyle geliyor?
Sanhok map'i çok küçük.
puanlar çekti. Yani Fenerbahçe'nin oyun başı
Ha, o yüzden.
O yüzden. Şimdi Miramar'a geçeceğiz, anlayacaksın.
Demuerte Fight'ı çok başarılıydı.
Okey.
Sonraki Vodafone Giants de iyiydi. Ama alan yani çok uzağa verdi onlara.
Bir sıralamayı göster bize üstad ya.
Oradan zaten Sanhok'ta bir koşu yapmak çok kolay olmuyor. İki tane tam bir savaş geçirmişsin. Teçhizatların bir kısmı harcanmış. Rebellion'un arkada kalma fikriydi. Savunma ileriye doğru ilerledi.
Buday'ın saçını kesecekmiş.
Skorları topladı.
Öyle bir şeyler duydum ama.
Oldukça başarılı. World of Wonders'da
İddia mı?
Ha, soldaki.
yani S2G'yi düşürdükten sonra iyi bir alana sahip
Ne olursa.
Anlayamadım onu.
oldu zaten alan ortasında.
Hadi bakalım.
Sonrasında da Miğfer dibi kalacak galiba oranın adı. Miğfer dibinde oldukça net bir işe imza attılar.
Evet.
Çok ihtiyaç vardı. İki takım için de bu puanlara çok ihtiyaç vardı. Özellikle de Sanhok'ta gelmiş olması beni ayrıca mutlu etti.
Kaçtı? 5.
5 tane temsilcimiz var.
Yani ben bu oyunda böyle bir performans beklemiyordum.
Ben yazayım sabahtan.
World of Wonders'ın şanslı noktası oranın boş olduğunu bir şekilde
Chat yapayım birazcık burada.
Yap bakayım.
belki tahmin etmeseler bile kafalamalarıydı.
Tut SMB.
Evet.
Oraya büyük ihtimalle hani biz savaşalım, gidelim, alırsak galibiyete gideriz.
S2G. WoW. Şu an win alan takımımız.
Galibiyet miydi bilmiyorum ama işte 15-20 puana gideriz.
Bir de
Alamazsak da düşeriz diye gittiler.
Fenerbahçe.
Fener.
Hiç kimse yoktu, rahatlıkla aldılar.
Aldılar.
Diğer ekiplerle ilgili konuşacak olursak Supermassive Blaze tarafında yine bir futbolist savaşı görmüştük.
Bunlar.
Onlar o savaşı iyi şekilde verdi.
Verdiler. Çok rahat verdiler.
Fenerbahçe Demuerte savaşını iyi verdi.
Teşekkürler Berk. Gerçekten çok açıklayıcısın.
Demuerte'nin ardından iki takımla daha savaştı. Alan sürekli terse verdiği için ters pozisyona gitmek zorunda kaldılar. Ona rağmen güzel performans gösterdiler. 17 puan çıkarttılar. Böyle bir Sanhok'ta bence kolay değildi.
Çok iyi. Çok iyi.
Neredeyse oyuncu kaybetmeden bunu yapıyorlardı. Ve zaten pozisyon tekrarları da burada bir kez daha gözüküyor olacak.
<clears throat>
Yabancı ekiplerle ilgili konuşmamız gerekirse de şu anda mesela Mad Bulls'un o kadar müthiş bir gün geçirdiğini görmedim hani ilk iki
Yok, hayır, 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 hayır.
Nasıl monitör la böyle?
maçta. Umarım böyle devam eder. Ne diyorsun?
Umarım yani çünkü 2 gündür çok dominant performanslar vardı fakat zaten galibiyete ulaşamamış olmaları aslında ufak tefek sıkıntılar olduğunu gösteriyordu. Yani çünkü iyi puanlar topluyorsun ama bir türlü sonuca tam olarak gidemiyorsun.
World of Wonders kendini ilk hediye yazdırmış olabilir bu winle ya.
Skorlar da çekiliyor, bir şeyler yapılıyor.
Güzel oldu onlar için.
Yani bu tarz takımlar zaten 4 gün boyunca bu kadar stabil bir performansa her zaman imza atamayabiliyorlar.
Efe, Hypnos, Audincia.
Yani Mad Bulls'ta eğer bir maça geçecekse bugün iyi bir gün olacakmış gibi gözüküyor.
Abone olmuşlar da onları ayıp olmasın.
Kutladım.
Takımlar çünkü hiç fena performansa imza atmıyor.
Kutladın mı lan? Helal olsun.
Dediğimiz gibi zaten 5 Türk takımının aynı anda iyi performansa imza atma olasılığı oldukça düşük.
Flash emote atman lazım diye uyarı yedim şu an.
Zaten oldukça fazla takımımız var burada ama her maç de olsa.
Berk flash yazsana oğlum bir şeyler falan.
Attım.